Resmen sıcaktan uyuyamıyorduk. Evde sadece annemlerin yatak odasında ve oturma odasında klima var. Yani Leyla ile benim odamda klima yok. Bir süre sonra mecburen Leyla ile birlikte oturma odasında uyumaya başladık. Kendi odam olmasına rağmen oturma odasında uyumaktan nefret ediyordum. Ancak başka şansım yoktu. Çünkü babam taşınma sürecinde bir sürü masraf yapmıştı ve şimdi iki tane birden klima almasını istemek düşüncesizlik olurdu. Bir gece her zaman olduğu gibi uyumak için oturma odasına gittim. Leyla henüz gelmemişti. Ben uyuyana kadar da ortalıkta görünmedi. Sabah uyandığımda hala gelmemiş olduğunu görünce şaşırdım. Tuvalete giderken odasından sesler geldiğini duydum. TikTok çekiyordu. Gece sıcakta nasıl uyuyabildiğini sormak için odasına girdim. O da ne? İçerisi gayet serindi. Haliyle çok şaşırdım. Kafamı biraz kaldırınca duvardaki klimayı gördüm. Evet, Leyla'nın odasına harika bir şekilde soğutan yepyeni bir klima alınmıştı. O da böylece